HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yanında bulunan caddenin dar olmasından dolayı trafik sıkışıklığına neden olduğunu ifade etti.
Akçakale yolu üzerinde bulunan Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde yaşanan trafik yoğunluğu mağduriyetlere neden oluyor.
Burası Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi, sekiz yüz yataklı Eyyübiye Devlet Hastanesi. Burası bir bölge hastanesi.
Hastanenin hemen yanında bulunan Hastane Caddesi'nin projede otuz metre genişliğinde olmasına rağmen caddenin projeye uygun olarak yapılmadığını belirten HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, yolun aslına uygun olarak düzenlenmesi gerektiğini ifade etti.
Yapmış olduğu projeye göre otuz metrelik yol olması gerekir iken maalesef yolun halini şu an görüyorsunuz. Çok dar bir yol. Burada hem trafik sıkışıklığı oluyor, özellikle sabah saatlerinde. Tam karşısı da buğday pazarıdır. Dolayısıyla çok ciddi bir yoğunluk oluşuyor. Şimdi belediyenin bir an önce projede göstermiş olduğu otuz metrelik caddeyi uygulamaya koyması gerekiyor. Bu birincisi. Diğer bir konu, şu görmüş olduğunuz yol. Buradan araçlar geldikten sonra şu kısa olan dar yola giriyorlar ve biraz daha ters yol gibi gözüküyor. Araçlar korkuyor bu yoldan çıkmaya. Ana yol bağlantısı buradan gidiyor ve yaklaşık bir kilometre, iki kilometre sonra Akçakale kavşağından geri dönüş yapıyorlar. Olması gereken şey şu. Buradan gelin şu köprünün altından geçiyor yol. Normal projede köprü altından geçtikten sonra dönüp şu ana yola bağlantısı gözüküyor projede. Fakat şu anda hiçbir şey yok. Çünkü belediye yapılması gereken şeyi yapmamış. Niye yapmıyor? Sebebi nedir? Neden böyle bir adım atmıyor? Biz bunu da bilemiyoruz. Buradaki mahalle sakinleri de bilemiyor. Hastanedeki bütün personeller bunun sıkıntısını yaşıyorlar. Personel sabah işe geliyor, çıkarken tekrar gidip Akçakale yolundan dönmesi gerekiyor. Ama halbuki belediye projesinde göstermiş olduğu yolu faaliyete koyarsa hem burada çok ciddi bir